Bir dakika. Burada bir yanlış ay ve güneşe gelince dene ulaşma yolculuğu mu yaşıyor? Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir video seyredeceğiz ve onu ele alacağız, eleştireceğiz. Tufan Kıymaz'ın Kur'an hakkındaki bir eleştirisi var.
İnançlı bir insan olarak yaşamaya başladım. Zaten inançlıydım da iyice pratikte de yaşamaya başladım. Ondan sonra zaman geçti biraz. Bende şüpheler oluşmaya başladı. O şüpheler de daha çok Kur'an'dan kaynaklı oldu. Bazı şeyler benim aklıma yatmadı. Yani hani ayetler birbiriyle çelişiyor gibi geldi bana ya da işte bilimsel bilgilerimizle çelişiyor gibi geldi bana. Vicdanla çelişiyor gibi geldi bana. Özellikle kadın hakları, eşcinsel hakları gibi mevzularda. Tamam ama onlar en önemlileri değildi bu arada benim için. Yani benim için gerçekten bilimle çelişen kısımlar. Ben doğru düşündüm, yanlış düşündüm. Her neyse. Sonuç itibariyle şüpheler falan başladı. Bir gün böyle düşünürken iyice böyle şey oldu. Mesela Fussilet suresini okuyordum. Oradaki dünyanın yaratılış safhalarını falan yazıyor. İşte yıldızların dünyadan sonra yaratıldığı şeklinde anlaşılabilecek şeyler yazıyor. Ondan sonra ben tabii dedim ya bu tevil edilebilir. Hani oradaki sonra kelimesi belki başka anlama geliyordur falan. Çünkü yıldızların dünyadan sonra olması imkansız. Hani bizim astronomi bilgimiz, astrofizik bilgimiz dolayısıyla. Yani ondan sonra dedim ama bir şekilde kurtarabiliriz. Ondan sonra şunu birden böyle ding diye bir şey attı kafada. Şalter. Ding. Ya bu kitap eğer Tanrı'dan geldiyse, Tanrı sözüyse benim bu kitaptan büyülenmem gerekiyordu. Benim bu kitabın karşısında böyle huşu içinde kalmam gerekiyordu. Ama ben fark ettim ki bazı yerlerde resmen kurtarmaya çalışıyorum.
Evet, yani birdenbire kafasında bir dink diye bir şeyin attığını ve devamlı işte eğer bu Tanrı sözü olsa hani bu kitabın beni büyülemesi gerekir. Fakat ben hep inandığım kitabı kurtarmaya çalıştığımı fark ettim diyor. Yani bu ilginç bir şey. Şimdi aslında çok fazla şey söylüyor burada fakat birçok insanın hikayesi burada anlatılan hikayeye benzer olduğu için aslında böyle bir videoyu ele almak istedim. Şimdi yani diyor ki Kur'an'da baktım diyor bir zaman, yani ben inançlıydım, namaza falan da başlamıştım ama sonra bazı şüpheler kafama geldi. İşte bunlardan kimisi diyor vicdanla çelişiyordu bence diyor. Efendim kimisi işte ayetler birbiriyle çatışıyor, çelişiyor gibiydi diyor. Ama diyor bunlar içerisinde diyor benim için en önemli olan bilimle çelişen konulardı diyor. Bir gün diyor Fussilet suresinin işte ayetlerini okuyordu. Orada evrenin yaratılışıyla alakalı işte yıldızların dünyadan sonra yaratıldığı anlamına gelebilecek bir ayet vardı. Ama dedim ki diyor belki burada sümme bu anlama gelmeyebilir. Sümme sonra demek yani. Dolayısıyla kurtarılabilir dedim diyor. Fakat diyor burada tam işte kopma anını burası olarak anlıyor. Ya ben Allah'ın kitabı olsa diyor bu kitap beni büyülemesi lazım ama ben onu devamlı kurtarmaya çalışıyorum. Ama bak dikkat edin. Aslında çok ilginç bir olay. Hani burada bu arkadaşın inançlıyken inancını kaybetmesinin sebebi olarak anlattığı olayın içerisinde bile Aslında bir yanlış yaptığının işareti var. Hem de bariz bir yanlış yaptığının işareti var. Çünkü mesela aslında kendisi burada diyor ki bu anlama gelebilir. Peki niye o anlama gelebilir? Yani bu anlama da gelmesi muhtemel. Yani burada kurtarılma dediğin şey, kurtarma dediğin şey senin zorlayarak yaptığın bir şey mi? Yoksa yani bir söz var karşımızda. Bu arada Kur'an'a mahsus bir şey değil. İnsanlar bunu karıştırıyorlar. Birçok sözde böyle şeyler var. Yani bu dilin tabiatından kaynaklanan bir şey. İnsanlar bunu bilmiyorlar. Yani birçok söz biraz üzerine gidildiğinde anlamlar incelmeye başladığından dolayı birkaç anlama gelme ihtimali çoğalıyor. Bunu biliyorsunuz. Bu şiirde de böyledir, bir romanda da böyledir. Hatta akademik makalelerde bile bu karşımıza çıkabilir. Acaba burada bunu mu kastetti diye biz şüpheye düşeriz yani. Dolayısıyla buradaki araştırmalar neticesinde Kur'an'da bazı sözlerin birkaç anlama gelmesi muhtemel ve gayet normal bir şey. Dilin kendi doğallığı içerisinde karşılanması gereken bir şey. Fakat birden diyor ben bunu diyor kurtarmaya çalışıyorum. Kurtarmaya çalışmıyorsun aslında. Yani olan bir süreçle karşı karşıya kalıyorsun ve bunun adı kurtarmaya çalışmak değil dikkat edersen. Çünkü Kur'an nasıl okunmalı, Kur'an'a nasıl bakılmalı sorusunun başta cevabı verilmeden mesela sen bu yargılamaların, bu düşüncelerin hiçbir anlamı yok. Yani adam mesela burada yani bilimsel bilginin Kur'an'la aynı seviyede değerlendirilmesi gereken ya da iki rakipmiş gibi değerlendirilmesi gereken ve dolayısıyla bilimin söylediği şeylere aykırı düştüğünde bilimin tercih edilmesi, Kur'an'ın ise bilim hakemliğiyle yargılanması gereken bir kitap olduğunu söylemek bile kaç tane inanca bağlı. Yani siz bilimsel verilerin size gerçekten, hakikatten, var olandan, vakıadan olduğu gibi haber veren veriler olduğunu mesela varsayıyorsunuz veya kabul ediyorsunuz. Böyle bir inanca sahipsiniz ki bunun altında yani kaç tane inanç yatıyor. Aslında siz böyle bir pozisyona sahip olduğunuzda yani sahip olduğunuz, yani benimsemiş olduğunuz bir inanç yüzünden başka bir inancı yargılıyorsunuz ve diyorsunuz ki benim şu anda merkeze ve dikkate aldığım inanç esas olsun. Ben bununla filan inancı yargılayabilirim. Yani bir defa mesela bu niye doğru olan bir yöntem?
Buna dair hiçbir açıklama yapmıyor aslında doğru. Yani bunun açıklamasını yapmaya kalksa. Neden bilimsel veriler Kur'an'a hakemlik yapabilecek, onun doğruluğunu veya yanlışlığını ortaya koyabilecek kıymette ve mahiyette bilgilerdirin açıklamasını yapmaya kalksa o kadar fazla zorlanacak ki bu konuda. Ama diyor benim için en önemli olan şey bilimsel veriler. Ben doğru ya da yanlış yaptım diyor buralarda. Orası da önemli değil diyor. Benim için en kritik nokta ben bu kitabı yorumlarken kurtarmaya çalışma. Hayır, kurtarmaya çalışmıyorsun. Bu yaptığının adı kurtarma değil. Biz mesela inanca müteallik olmayan konularda, yani inançla hiçbir alakası yok ayetin veya konunun. Biz bu sorgulamaları o ayetler hakkında da yapıyoruz. Yani dolayısıyla burada inanca taalluk edecek bir şey yok ki. Fıkhi bir konu yani. Ancak inananları ilgilendirecek bir konu. Ayet böyle de anlaşılabilir formatta gelebiliyor. Böyle de anlaşılabilir formatta gelebiliyor. Bunun kötü olması da gerekmiyor. Çünkü siz mesela iki hükmü de çıkarabiliyorsunuz. İki şekilde de anlayabiliyorsunuz. Ve bu istenmeyen bir şey değil yani. Yani kaçınılması gereken bir şey değil. Belki de din insanların ayetler hakkında çaba harcamasını ve her insanın aklına göre, anlayışına göre algıladığı hükmü uygulamasını istiyor. Böyle bir yapısı var. Böyle bir amacı var belki. Siz bu amacın olmayacağını varsayıyorsunuz. Olmaması gerektiğini varsayıyorsunuz. Kuru bir inanç. Niye var olup olmayacağını niye siz belirliyorsunuz? Yani Allah Teala mesela diyor ki eğer diyor Kur'an Tanrı sözü olsa beni büyülemesi lazım. Yani ne demek büyülemesi? Benim yani aklımı başımdan almalıydı gibisinden bir şey demek istiyor galiba. Bak bu sözü bile mesela ne? Bu sözü bile kesin bir anlama gelmiyor. Bak kendi konuştuğu cümlede bile bu var. Şimdi biz ne yapmaya çalışıyoruz? Tufan Kıymaz'ın sözlerini yorumlamaya çalışıyoruz. Acaba beni büyülemesi lazımdı derken kastettiği şey ne? Yani aklımı başından almalıydı. Ben ya hayretler içerisinde kalmalıydım ve yelkenleri suya indirmeliydim karşısında. Yani çaresiz kalmalıydım. Bu söz bu anlama gelebilir mi? Gelebilir. Bak sen şu anda kutsal bir söz sahibi değilsin. Sıradan bir konuşma yapıyorsun. Bir insansın ve senin sözlerin bile şu anda tam olarak ne demek istediğin hakkında bizler yorum yapmak zorunda kalabiliyoruz. Bunu demek istiyorsan Kur'an'ın böyle bir amacı yok. Aksine Kur'an'ın bunun aksine bir amacı var. Kur'an-ı Kerim insanlara şöyle bir veya diğer peygamberlere geldiğinde de hatta dünyanın kuruluş düzeni itibarıyla öyle bir dünya kurulmamıştır. Bu bir haşa hani böyle bir çocukça bir oyun değildir yani.
Yani insanlar zannediyorlar ki işte Allah peygamber gönderiyorsa o zaman hayatın bütün kuralları rafa kaldırılmaktadır. Kaldırılması gerekir. Bu çok ilginç bir konu. Yani bu inanca, bu varsayıma nereden vardığını şöyle bir sorgulasana. Yani bak Allah, yani Kur'an'ı oku. Yani Hazreti Peygamber'e mesela şöyle mi diyor Allah? Ben seni peygamber olarak gönderdim. Seni zaten kimse öldüremez. Korunmana gerek yok. Kılıç kuşanmana gerek yok. Savaşa gidiyorsun. Hiçbir hazırlık yapmana gerek yok. Merak etme. Hatta savaş yapmana bile gerek yok. Ben onları direkt zaten öldüreceğim. Onların Rabbi değil miyim ben? Yarın geceleyin yataklarında hepsini öldüreceğim. Bak böyle şeylerin hiçbirisi yok. Yani zannediyorlar ki bu bir şey olsun. Bir çocukça oyun olsun. İşte madem bu peygamber istediği gibi her şey büyü ve sihir gibi böyle her şey değişebilsin. Dokunduğu her şeyi dönüştürebilsin. Ha böyle bir olay yok ki. Yani Kur'an da gelirken size şöyle bir şeyle gelmiyor. Allah öyle bir kitap indirecek ki aklınız başınızdan gidecek ve inanmaya zaten mecbur kalacaksınız. Bu zaten Allah Teala'nın bizim hakkımızda irade ettiği şeyin kendisine aykırı. Allah Teala diyor ki ben öyle bir kitap indireceğim ki insanlar bunun hakkında kavga edecekler. Kimisi onun Allah kelamı olduğunu görecek ve inanacak. Kimisi ise müthiş bir şekilde inat edecek. Onlar yani farkına da varsalar bunu kabul etmeyecekler. Hatta diyor biz diyor bu kitabı böyle değil de onların güya hani eğer öyle olsaydı inanırdık tarzındaki taleplerine uygun olarak gökten yazılı bir halde dokunacakları bir kağıtta, kırtasta indirseydik ona dokunsalardı yine de biz büyülendik derlerdi. Ona inanmazlardı diyor. Yani onların inanmamalarının ardında yatan sebebin gerçekten delillerin yetersiz kalması olduğundan ziyade psikolojik olarak onların inanmaya bir türlü kendilerini kabul ettirememeleri olduğunu söylüyor. Ama tabii Tufan Kıymaz'ın hikayesi biraz farklı. O diyor ki ben inançlı bir adamım. Hatta namaz falan da kılıyordum. Sonra birden bende şüpheler oluşmaya başladı. Bu şüphelerin çoğu Kur'an'la alakalıydı. Kimisi vicdana aykırı, kimisi işte kendisiyle çelişkili olan ayetler var. Bunları çok önemsemedim fakat bilimle alakalı efendim ayetler benim çok yani dikkatimi çekti. Bilime aykırı olan ayetler ve bir gün bir baktım hatta yorumlayabileceğim bir ayetten diyor yani bir gün ip koptu diyor. Oysa çok ibretlik bir konu mesela. Yorumlayabileceği ayeti o yorumlamak demek yani kurtarmak demek değil. Muhtemel anlamlarını tespit ediyorsun. Muhtemel anlam, bak bilimde de bu var. Bilimde bir fenomenle karşılaşıyorsun. Bu fenomen kaç türlü açıklanabilir diyorsun. Vakada da böyle. Yani acaba diyoruz biz şimdi ışık bir dalga olarak mı açıklanmalı? Yoksa bir parçacık olarak mı açıklanmalı? Bak burada ihtilafa düşüyoruz. Yani bir yandan baktığında dalga gibi hareket ediyor. Bir yandan baktığında parçacık gibi hareket ediyor. İkisini de destekleyen muazzam teoriler var.
Ama bu sende ya bir dakika ya biz ne saçma sapan şeyle uğraşıyoruz böyle ya, bu gerçekten güzel bir bilim olsaydı, fizik geçerli bir bilim olsaydı yani benim bunu bir şekilde tespit edebilmem lazımdı ya. Ne bu kardeşim, yüzyıllardır bu ışık dalga dalga mıdır, parçacık mıdır çözemedik. Demek ki bizim yöntemimizde bir yanlış var gibisinden bir basit düşünmeye benziyor. Hayır, sen bundan şüphe etmiyorsun. Bak iki anlamada gelebiliyor, iki türlü de yorumlanabiliyor diyorsun. Ve bu fiziği kurtarmaya çalışmak, bu yorumları yapman, yorumları çoğaltman. Ya fiziği işte bu adamlar kurtarmaya çalışıyor, bu bilim adamlarında bir bit yeniği var gibi sende <laughs> şüphelenmelere yol açmıyor. Aynısı Kur'an hakkında da geçerli ve Kur'an'da muhtemel anlamları tespit ediyorsun ve tespit de ettiğini söylüyor hatta. Bunlar zorlama anlamlar, iyice yani işin cılkını çıkarma anlamına gelen anlamları olmadıktan sonra muhtemel anlamlardan bir tanesini bilime aykırı olarak görmüyorsan bu yeterli. Ne yapman lazım? Belki de bu bilime aykırı olmadığını düşündüğüm anlam geçerlidir. Kasıt da budur. Dolayısıyla benim burada bilime aykırı bir fenomen vardır demem yanlış demen lazım. Bak akıl bunu gerektirir. Ama bakın hiç kimse bunu iddia ediyorum arkadaşlar. Sapasağlam bir mantık örgüsü çerçevesinde ben bugüne kadar imanı terk ettim, imanımı kaybettim diyen bir adama rastladım. Hepsi bir yerde şahsi tercihi, keyfim öyle istedi, bana böyle geldi. Yani bana bilmiyorum diyor. Belki ben bunları yanlış düşündüm, belki doğru düşündüm ama bunlar da önemli değil. Ne demek önemli değil ya? Bundan daha önemli bir şey var mı? Abicim belki de sen öylesine kritik bir yerde hata yapmanı önemsiz gösteriyorsun ki. Diyorsun ki ya belki burada hata yaptım. Hani burada Kur'an ayetleri birbiriyle çelişiyor derken aslında çelişmiyor ama ben çelişkili gibi gördüm. Çok da önemli. Ya nasıl önemli değil ya? Bir insan böylesine kritik bir yerde hata yaparsa yani senin karşıdaki mesajı ben ciddiye almadığını düşünürüm. Yani bir insan Kur'an karşısında bir defa psikolojik olarak bence mesajını algılayabilmesi için ciddi olması lazım. Ben Kur'an okuyan insanların eğer ki bu tarz bir problem, imani problemle karşı karşıya kalıyorlarsa ben onların Kur'an'ı ciddiye almadıklarını düşünüyorum. Her şeyden önce bir insan, bakın yani Allah'ın kitabı olup olmadığını konuşmayalım. Tarihi bir veri olarak Kur'an'ı değerlendirin önce. Tarihi bir veri. İnsanlık tarihi var. İnsanlık tarihindeki çok önemli metinler var. Çok önemli olaylar var. Bunlardan bir tanesi İslam. Bunlardan bir tanesi Hristiyanlık. Bunlardan bir tanesi Birinci Dünya Savaşı. Bunlardan bir tanesi işte sanayi devrimi vesaire. Bunlar insanlık tarihindeki çok önemli noktalar. Kırılma noktaları. Siz şimdi bunu bir ciddiyetle ele almanız lazım. Ya İslam gibi çok kısa sürede dünyanın her tarafını Kuşatmış. Yani tarihin bu kadar hızlı yayılan ve bu kadar kalıcı olan ve bu kadar geniş kitleye hitap edebilen başka hiçbir din yok tarihte. Üçünü aynı anda yapabilmiş. Yani bu kadar hızlı yayılmış. Hristiyanlığın yayılmasından çok daha hızlı. Bu kadar daha kalıcı olmuş. Mesela gittiği yerde 800 yıl, 900 yıl kalmış, çıkmamış. Ve bu kadar geniş insan kitlelerine ulaşmış. Hala da mesela yani insanlara doygunluk vermesi açısından mesela Hristiyanlıktan dünyada çok daha ileri bir pozisyonda. Mesela kıyaslayın bakalım mesela. Hristiyan olan Müslüman mı daha fazla, Müslüman olan Hristiyan mı daha fazla? Bu bile önemli bir şey. Niye insanlar mesela daha ziyade Hristiyanlarken, mesela kaç tane din adamı var papaz olmuş Müslümanken? Bak kaç tane papaz var Hristiyanlıktan İslam'a geçiyor. İslam bu konuda çok daha açık ara önde gidiyor mesela. Bunun çok önemli bir sebebi var yani. Şimdi siz böyle bir fenomenin kitabınla karşı karşıya geldiğinizde bir defa ne olursa olsun diyeceksiniz, saygı göstereceksiniz. Diyeceksiniz ben insanlık tarihi kadar büyük bir adam değilim. İnsanların bütün o gelmiş geçmiş tarihi bir yana, ben bir yana değilim. Öncelikle hürmet etme, saygı duyma, ciddiye alma psikolojisinin içerisine gireceksiniz. O yüzden Allah Teala diyor, o inanmayanlar aslında seni dinlemiyorlar. Ciddiye almıyorlar, alay ediyorlar. Aslında sözü ciddi manada dinlemiyorlar. Psikolojik bir hazırlık yapmıyorlar yani. Siz şimdi önünüzde böyle bir kitap var. Allah'ın kitabı olduğunu boş verin. Tarih, insanlık tarihi açısından değerlendirin sadece. Sizin ne yapmanız lazım bu kitabı? Ya bu kitap ilginç bir kitap. Hiç de öyle basit bir kitaba benzemiyor. Yani bir kitap ya sıradan bir kitaptır, ya berbat bir kitaptır, ya da muazzam bir kitaptır. Kur'an bunlardan sıradan bir kitap olmadığı apaçık. Berbat bir kitap olmadığı apaçık. Muazzam bir kitap. Yani siz Dante'nin ilahi komedyasını okuduğunuzda yani işte sıradan bir edebi eser okudum, okumaz olaydım falan diyemiyorsunuz. Mevlana'nın Mesnevisini okuduğunuzda işte yani fena sayılmaz ama çok da bir şey göremedim diyemiyorsunuz. Bunların sebepleri var. Bunu diyemiyorsanız siz ciddiye alınacak bir insansınız. Siz Kur'an'ı ciddiye almıyorsunuz. Siz niye ciddiye alınasınız? Siz kimsiniz ki sizi ciddiye alsın? Her adam Shakespeare okuyor. Diyor ki yok ben ya Shakespeare de çok önemli değil İngiliz edebiyatı için. Ya ben seni niye ciddiye alayım? Shakespeare'in yeteri kadar ciddiye alınmak için elimizde sebebi var. Ama senin yok. Sen niye ciddiye alınasın bu iddiaların çerçevesinde? Bir defa bunu sağlaman lazım. Ondan sonra evet problemler olabilir mi? Olabilir. Kur'an zaten bu problemleri hedefliyor. Kur'an size okuduğunuzda pürüzsüz, hiç aklınıza bir şey takılmayacak, acaba diyemeyeceğiniz, gel git yaşamayacağınız öyle bir metin sunacağım ki. Oh mışıl mışıl uyuyor. Böyle bir şey yapmıyor ki Kur'an zaten. Kur'an diyor ki ben sizi bu kitapla fitneye düşüreceğim.
Muzdarip olacaksınız. Izdırap yaşayacaksınız. Gelgitler yaşayacaksınız. Bu zaten Kur'an'ın hedeflerinden biri. Böylece diyor, aklını kullananlarla kullanmayanları ayırt edeceğiz bu kitapla. Ta ki insanlar bir şeyi hak ettiklerinde veya bir cezayı hak ettiklerinde, bir mükafatı hak ettiklerinde bunun bir dayanağı olsun. Şimdi bir de tersinden düşün. Bak Tufan kardeşim. Diyorsun ki ben bazı ayetleri ya hep kurtarmaya çalışıyorum. Öyle değil. Kesinlikle vicdana aykırı bir tasvir yapıyorsun. Şimdi bak sana birkaç tane örnek vereyim. Kur'an'da çok acayip ayetler var. Mesela Zariyat suresinin 47. ayetinde. Bizler gökleri ve yeri kudretimizle yarattık ve onu genişletiyoruz dediğinde. Bu acayip bir ayet. Acayip bir ayet. Bak acayip olması ise son yüzyıl içerisinde. Kur'an acayipleşiyor. Neden? Allah Teala diyor ki وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِاَيْدٍ وَاِنَّا لَمُوسِعُونَ. Ve onu genişletmek. Şimdi sen mesela burada biz gökleri genişletiyoruz gibi bir yorum, yani açık bir yorum. Bak kesin bir yorum demiyoruz hala. Bak bunu ne yaptık biz? Aha lehimize. Lehimize olduğuna göre kesin bu anlama geliyor. Hayır, bu anlam böyle değil. Böyle değil bu işler. Burada bir usul var. Ben mesela işime yarıyor diye bu ayet kesin bu anlama geliyor diyemiyorum. Ama gayet açık bir yorum bu. Yani zorlama bir yorum değil. Peki sen böyle bir şeyle karşılaştığında az önceki psikolojinin aksi bir psikolojiye bürünüyor musun? Şunu diyor musun mesela? Ya ben ateizm lehine bu ayetleri habire kurtarmaya çalışıyorum. Yok Allah Teala orada genişleyin demek istemedi. Rum suresi mucizesini okuyorsun. Rumlar yenildi. Gibbon'ın Roma tarihini oku. Rumlar en kötü durumdayken, galip gelmeleri en az beklenilen bir olay, bir vaziyetteyken Kur'an onların çok yakın zamanda galip geleceğini söylüyor. Ve bütün tarihi gidişatı ters köşe yapıyor. Böyle bir olayı ciddiyetle okumuyorsan, değerlendirmiyorsan, ya evet gerçekten burada bir garabet var yani. Habire yontmaya çalışıyorsan, Kur'an'ın mucize olmadığına yönelik bir çaba içerisine giriyorsan, az önce eleştirmiş olduğun tavra bu sefer tersinden sen girmiş olmuyor musun? En azından şunu demen lazım. Vicdan dedim bak, vicdandan bahsediyorsun. En azından şunu. Evet bu garip bir olay. İlginç. Yani bunu çözmek kolay bir şey değil. Bir, ben inançsızım ama bu Rum suresi mucizesi ilginç bir olay. Kur'an niçin kehanette bulunsun böyle? Gelecekten yani. Niye kendini risk alsan? Yani peygamberin ne amacı var da? Yani Romalıların 9 yıl, 10 yıl sonra başlarına ne geleceği hakkında Araplara meydan okusun. Yani böyle bir riski almanın bir defa mantığı var mı?
Her şey yolunda gidiyor zaten. Niye bir çuval inciri berbat etme riskine giriyorsun ki? Rumlar yenildi ama yenecekler birkaç yıl içerisinde. Bu mantıklı değil bir defa. Bunu açıkladın mı? Tarih olarak bu surenin varlığını açıklıyor musun? Açıklamıyorsun. Gerçekleştiğinde nasıl oldu bu? Bunu açıklamıyorsun. En azından senden şunu görmemiz lazım. Evet, Kur'an'da çok acayip, belki inanmamız için iyi, sağlam diyebileceğimiz veriler de var. Bunları da bir kenara yazmak lazım. Hierografi yazısı keşfedilmeden önce bak yeni yeni çıkan şeyler bunlar. Kur'an'ın gün geçtikçe çıkan ilginç konuları. Firavun hakkında bak Duhan suresi 29. ayette diyor ki فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ وَمَا كَانُوا مُنْظَرِينَ. Onlar için gök ve yer ağlamadı. Ya bu ne demek yani şimdi? Firavun'un ağıtı için, mersiyesi için yazılan gök ve yer ağladığı yer reddiye yapıyor Kur'an. Ama o yazıyı Rosetta taşı bulununcaya kadar insanlar bilmiyorlar. Böyle bir şey yapıyor. Yani tarihi veri ortaya çıkıyor yani. Tarihi veri ortaya çıkınca Kur'an'ın bu şaşırtıcı hale geliyor. İlginç, bak bunu sahabe bile anlamadı belki. Sahabe bile Kur'an'ın nereye atıf yaptığını anlamıyor. Kur'an böyle bir acayip kitap. O yüzden bir insanla ben konuşurken karşımda yani inansın ya da inanmasın. Eğer ki evet Kur'an acayip bir kitap. Yani onu bir defa teslim etmek lazım. Elimizi vicdanımıza koymak lazım. Demiyorsa bir insan ciddiye almayın arkadaşlar. Ciddiye almanıza gerek yok. Kesinlikle gerek yok. Çünkü Kur'an ondan çok daha ciddi bir konu. O adamın ciddiyetinde. Kur'an'ın vaka olarak ciddiyeti 100. Böyle bir adamın ciddiyeti 1. Boş verin o adamı. Dikkate almayın. Yani iddialarını, yani dediklerini ciddiye almanız için hiçbir gerek yok. Çünkü böyle bir şey olamaz. Yani çok önemli bir konu var ve siz bunu bu ciddiyette ele alıyorsunuz. Teslim etmiyorsunuz. Yani onlarca örnek verebiliriz bu acayipler, garabetler hakkında. Tebbet suresini verebiliriz. Daha bir sürü örneğini verebiliriz. Ya bak <laughs> söyleyeyim yani çok garip bir şekilde. Hubble, bakın arkadaşlar وَالسَّمَا بَنَيْنَا بِاَيْدٍ وَاِنَّا لَمُوسِيُونَ ayetinde çok ilginç bir olay var. Kur'an'ın bambaşka bir yönü var. Bugüne kadar mesela kimsenin irdelemediği bir yönü var. Kur'an mesela ayetler arasında şifrelemeler yapıyor. Bu çok yeni ortaya çıkmış bir şey mesela. Yani bazı isimleri, bazı kritik adamların isimlerini kodluyor. Harf harf kodluyor mesela. Bak çok ilginç. Biz göğü genişletiyoruz ayetinde kodlanan isim ne biliyor musunuz? Edwin Hubble. Teleskobun adı. Teleskobu yapan adamın adı. Ve göklerin genişlediğinin keşfedilen, sayesinde keşfedildiği teleskobun adı. Bu ayetin içerisinde harf olarak kodlanmış. Bu da garip bir şey.
Yani bunun daha çok örneği var. Darwin'in teorisine tarih olarak atıf var. Bunlar sürpriz şeyler. Bunlar yani bir kere olsa hadi dersiniz. 4, 5, 6, 10, 20, 30, 50 kodlamalar var. Bu yeni çıkan bir şey. Yeni keşfedilen bir şey. Siz her defasında bakıyorsunuz. Olur öyle şeyler canım. Ne var bunda yani? Hayır. Siz ciddiye alınacak bir insan değilsiniz. Kur'an yeteri kadar ciddiye alınması gereken bir şey. Görüşürüz. Bir dakika. Burada bir yanlış ay ve güneşe gelince dene ulaşma yolculuğu mu?